Şekilde bir x üçgenin bir kenarı, hatta iki üçgenin bir kenarı gördüğünüz gibi, ama bize lazım olan kısım şu altı, sekiz ve x kenarlı olan üçgenin bir kenarı. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir demiş. Bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmak zorunda. Yani iki ile on dört arasında. Fakat bu bizim için normal bir üçgen verilse de yazabileceğimiz bir değerdi. Bunlar neden verilmiş? Açıortaylar var. Bunları kullanmamız lazım. Şu açılar mutlaka dar açılardır. Neden? doksan doksan olsa yüz seksen olur. Buraya sıfır derece kalır. Olmaz. O halde bunlar mutlaka doksandan küçük olmalı. O halde şu açılar dar. Dar ya da genişlikle ilgili yorum yapabiliyorsak o halde açının doksan derece olmasıyla alakalı sınır değer yorumu diyoruz biz buna. Bunu yapabiliriz. Eğer doksan derece olsaydı sekizin karesi eşit olurdu x'in karesi artı altının karesine, ama doksandan küçük olduğuna göre sekizin karesi de bundan küçük olması gerekiyor. O halde altmış dört küçüktür x kare artı otuz altıdan attık bu tarafa yirmi sekiz x kare. X'imiz beş virgül küsürden büyük olmak zorunda. Alabileceğimiz en küçük tam sayı değeri altı olur diyoruz.